Merhaba, hoş geldin Seren'cim.
Merhaba Seda. <laughs> Arkadaş dost sohbeti diye geldim böyle sen varsın diye.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Harika.
Zaten programımızın ismi de Konusuyoruz.
Konuşuyoruz. Hiç susmuyoruz hiçbir zaman zaten.
Genelde biz susmuyoruz.
<laughs>
Birazcık kameraların önünde konuşalım istedim. Aslında birazcık programın oluşumundan bahsetmek istiyorum. Bana Sigorta Haber'in kurucusu Erhan Bey geldi. Birazcık dedi sigortayı halka yayalım dedi. Bir farkındalık oluşturalım, ne yapabiliriz dedi. Dedim benim hayatta en iyi yapabildiğim şey konuşmak. Ben sohbet edeyim, aralarda da sigorta ile ilgili bazı terimler kullanayım. Bakalım insanlarda ne çağrıştırıyor. Biz bu sırada doğrularını söyleyelim dedik. Bakalım ilk konuğum sensin, benim için çok özelsin. Hem değerli bir tiyatro sanatçısı olduğun için hem de hayatımın çok büyük bir bölümünü seninle geçirdiğim için.
Teşekkür ederim.
Bana da uğur getireceğine inanıyorum bu konuda.
Teşekkür ederim.
Ee,
Ben de e, sağlamcı bir insanımdır zaten biliyorsun. <laughs> Onun için sigorta benim için çok önemli hayatta.
Evet, evet. Zaten ondan da bahsedeceğim. Sigortayla da bak farklı iş bağların da var. Ona da birazdan geleceğiz.
Tamam.
Ee, ilk olarak ben sana şunu sormak istiyorum. Ee, sanatçı bir aileden geliyorsun. Zaten bunu herkes biliyor. Ee, hepsini tek tek saymak ister misin bilmiyorum şu anda.
E, sülale diyelim artık, böyle aile değil de hakikaten yani çok kocaman.
<laughs> Aynen, yani sanatın ortasında büyüdün.
Evet.
Peki bu evrede oyunculuk yolunda sana örnek olan kişi kimdi? Hani baban haricinde bir kadın sanatçı olarak idol aldığın o büyüme çağında.
Hmm, kadın sanatçı olarak dersen e, tabii ki babamla birlikte çalışıyordu.
Hı hı.
Çocukluğumdan itibaren gördüğüm için sahnede Suna Keskin benim için çok önemlidir. Çok şey öğrenmişimdir.
Hı hı.
Hem sahne üzerinde hem de kulis ahlakı açısından, e, iş ahlakı açısından kendisinden çok şey öğrenmişimdir.
Ne kadar şanslıyız ki e, biz de Seren'den öğrendik o aşamada. Ben çünkü sizin tiyatroya geldiğimde on dokuz yaşındaydım daha.
Estağfurullah.
E, tiyatro ahlakını özellikle sizden öğrendim. Yani tiyatronun üstündeki o deneyim bir şekilde kazanılıyor. Ama bence ahlak kısmı daha önemli. Ona da birazdan geleceğim. Peki sanatçı bir ailede yetişmeseydin, yani aslında tamamen serbest meslek mensubu birinin kızı olsaydın, hangi meslek sana uygun olurdu sence? Bunun için bende bir karşılığı var, sen de onu birazdan <laughs> söyleyeceğim.
E, ben öğretmeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Eğitmenlik tarafım da var. Eee, eğer işte tiyatroya çok uzak bir yerde büyüseydim, tiyatroyla ilgili pek bir şey bilmeseydim tabii ki yani. Çünkü bir insanın bir mesleği seçmesi için görmesi ve bilmesi lazım, tanıması lazım ilk başta. Tanımasaydım öğretmek hep içimde olan bir şey. Öğretmen olurdum diye düşünüyorum.
Evet, bence, e, sen tasarımcı da olabilirdin.
Öyle mi?
Evet, e, ufaktan nedenini de açıklayayım. E, şimdi kostümlerle ilgili, e, bazıları tasarımcılarla, kostümcülerle çalışır. Bazen, e, yeri geldiğinde kendi kostümlerimizi kendimiz yapmak durumunda kaldığımız anlar da oluyor. Açık konuşuyorum. E, ve burada ben senin yaratıcılığına hayrandım her zaman için.
Öyle mi? Bak ben bunu hiç fark etmemiştim kendimde.
Evet, e, hemen böyle bir kostümü ufacık bir detayla hemen şıklaştırabiliyorsun. Ya da ne bileyim, e, hemen durumu kurtarabiliyorsun.
Durumu kurtarma, evet, olayım vardır.
Ki <laughs> o gerçekten hayatın tamamında var aslında o durumu kurtarmak, pratik çözümler kısmı.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Ama onun tasarım kısmına da çok fazla yansıdığını düşünüyorum ben.
A, güzel.
Ee, birazcık da günümüze doğru, artık böyle konumuza doğru ufak ufak gelelim istiyorum. Ee, dijital bir dönüşümden geçiyoruz biliyorsun. Dijital dönüşüm dediğimiz sadece dijitalde, ekranda, işte iş hayatında olan bir şey değil. Bence hayatımız da çok büyük bir dijital dönüşümden geçiyor.
Hı hı.
Bununla birlikte bütün meslek grupları da geçiyor.
Evet.
Ve tiyatro da bu dönüşüme bir şekilde ayak uydurdu. Yeni tiyatro teknikleri ortaya çıktı. Ee, tiyatro ahlakı dediğim şey, hani şunu bile yaşadım ben bir oyunda. Bundan on sene önce falan, daha yeni bu değişim başlamaya başladığında. E, seyirciye arkaya dönülmez dediğimde artık o devirler geçti diye bir cevap aldığım bile oldu. E, bazı tekniklerde evet bu da doğru olabilir, buna da katılıyorum.
Evet.
Peki sen ne düşünüyorsun? Ya oyunculuk açısından bu değişim, bu dönüşüm, e, artılar ne artılar getirdi, ne eksiler getirdi tiyatroya?
Eee, değişim dönüşüm her zaman güzel bir şeydir ama, eee, eskiden de tabii ki kopmadan tamamen işin bazı kuralları var, bir hayatın kuralları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunların birbirine güzel geçmesi, uyum sağlaması, a iyi adapte olmak çok önemli. Mesela o tiyatroda arkasını dönmek olayı var ya, eee, evet, meydan sahneler var artık. Eee, daha farklı sahneye konuluyor, yönetmenin farklı yorumları var. Seyirciye artı artık arkayı da dönüyorsun. O şeyler kırıldı ama, eee, belli kurallar, belli ekoller var.
Hı hı.
Hâlâ klasik tiyatroda, eee, sen, işte, üç bölü bir durmazsan salonun yarısı seni görmez. Bir oyuncu temelinde bunu bilmesi lazım. O, eee, aynı resimdeki gibi, yani resmi iyi yapacaksın, modern resmi de o uçacak ressam yapacak onu da. O ayrı bir şey ama hiç, eee, resim yapmayı bilmeyen, kalem tutmayan, fırça tutmayan bir el gidip, işte, şöyle iki elini şöyle yaptı mı ben modern resim yaptım diye de çıkmayacak. Yani işin temelini, kuralını biliyor olmak, sonra üstüne koymak lazım diye düşünüyorum. Dijital hayata da adapte olmak lazım ama dijital hayatı da yanlış da kullanmamak lazım. Bunu, hani, paraya çevirmek için de mesela öyle kullananlar var.
Zaten o algı çok kötü.
Eee, ama temeli sağlam olsun. Beni takip eden gerçek organik takipçim olsun mesela. Benim için o yeterli. <chuckles> Her şeyde temelin sağlam olması önemli.
<laughs> Evet. Her şeyde temelin sağlam olması. Bir de şöyle bir kavram çıktı. Ee, bu birazcık daha reklam terimleriyle ortaya çıkan bir şey. Influencer marketing, influencer pazarlama diye bir şey var günümüzde dünyamızda.
Hı hı.
Avrupa'da çok eskiden beri olan, hatta en ileri e, düzeyi şu anda İngiltere'de diyebiliyorum. Hani kendimi güncellediğim kadarıyla. E, influencer marketing olayında bende şöyle bir yara oluştu. E, hiçbir oyuncu bu pazarlama stratejisinin içine dahil olamadı. Ee, bir tek Enis Arıkan Instagram'da bir fenomen oluşturdu.
Evet. Çok başarılı, evet.
Abi çok başarılı. O da zaten bence hani çıkış noktası influencer olmak adına olmadığı için öyle bir şey oldu.
Hı hı.
Ama hiçbir sanatçıyı göremiyoruz bu influencer marketingte. Yeni yeni kendi bloggerlarını, kendi Instagrammerlarını üretti. Neden sence adapte olamadı oyuncular bu pazarlama tekniğine? Neden o kadar çok yoklar piyasada burada?
Neden yoklar? Yani, aslında oyuncular olduğu gibi insanlar, doğallar. Yani bakma biz sahne üzerinde oynarız sadece. Hayatımızda oynayan insanlar değiliz.
Sanılanın aksine.
Belki dijitali keşfetmedikleri için olabilir. Eee, yani keşfettikçe o doğallıklarını sergilediklerinde bence, eee, takipçilere ulaşacaklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Mesela ben de böyle özellikle çok planlı fotoğraflar fotoğrafçıyla çektirmiyorum. Mesela influencer'lar yanında fotoğrafçısıyla gezenler var biliyorsun.
Evet.
Yani normal hayatında öyle değil, yakından görüyorsun, "A!" diyorsun, böyle değil ama o planlı programlı gidiyor her şey. Ben olduğum gibi olmaya çalışıyorum. Eee, oyuncular da belki dijitale uzak kaldıkları içindir. Yani Enis çok yetene eee, yetenekli ve yenilikleri de takip eden bir adam. Onun için ben de seviyorum, onu takip ediyorum. Annesi bile fenomen oldu.
Evet ama gerçekten aile olarak zaten bence bu dünya için gelmişler. Ee, birazcık da şeyden bahsetmek istiyorum. Dijitaldeki bu çift yönlü iletişimden bahsetmek istiyorum. Ee, eskiden nasıldı? Sizi bir işte magazin programında ya da böyle güzel bir kaliteli sohbet programında izlerlerdi. Ee, mektup yazarlardı. İşte biraz daha ileriye gidin cep telefonu bulanlar size mesaj atmaya çalışırlardı.
Hı hı.
Ee, ben no name olsam da çok fazla etrafımda ünlü isim <laughs> olduğu için bunları çok e, yakından takip edebiliyordum. Ee, şimdi sana sosyal medyada gelen mesajlar vardır. Artık çift yönlü iletişimle birlikte daha rahat ulaşabiliyorlar. Başına gelen en ilginç olay sosyal medyada ya da e, en artık bu kadarı da olmaz dediğin yorum neydi? Açıklayabilirsen.
Yani özel hayatımla ilgili çok soru soruyorlar. Ondan sonra, emm, küstahça olmadığı sürece sordukları sorular, samimi, içten olduğu zaman, yani beni yaralamak için de, hani, özellikle sordukları şeyler de oluyor böyle, onu hissediyorsun. Öyle olmadığı sürece hepsine cevap veriyorum. İii, içten olmaya çalışıyorum ben de olduğum gibi. Yani bazen tabii öyle bir şey oluyor ki ya bir bakıyorsun mesaj kutunda dünyanın mesajı var. O gün çok yoğunsun, işin var, hepsine cevap veremediğin de oluyor. Emm, en çok ne oldu?
Yani kızım benim çok ilgi çekiyor. Nil'le olan paylaşımlarım, o anne çocuk ilişkimiz çok ilgi çekiyor. O, on, ondan ben de mutlu oluyorum ve hepsine geri dönmeye çalışıyorum.
Güzel. Zaten olduğun gibi bir insansın. E, kendi yorumlarında hayatınla ilgili şeyleri paylaşırken de öyle.
Evet. Yardımcı olmak istiyorum o konuda. Yani mesela tüp bebekle, tüp bebek tedavisi gördüm ya, o dönemle ilgili de hani bir kitap yazdım zaten.
Hı hı. Şimdi ona gelecektim ben de.
Ee, onunla ilgili gelen çok soru oluyor.
Evet. Hı hı.
Kadınlara bu konuda yardımcı olmak için genelde bu sağlık konularında cevap veriyorum.
Evet, Mucizem isimli bir kitabım var. O mucizenin kaynağını da yakından tanıyan bir insan olarak e, çok şeker, çok ballı. Gerçek bir mucize yani bizim için.
Komik.
E, bir kitabım var. Hatta bununla birlikte Türkiye'de bir turne yapıldı diye biliyorum. Bir e, firmayla beraber gezdiniz anne çocuk ilişkisiyle.
O bir sosyal sorumluluk projesiydi.
Sosyal sorumluluk projesine imza attın.
Bir televizyon programı yaptım. üç sezon anne çocukla ilgili.
Evet.
Yani dediğim gibi kadınlara ulaşmayı seviyorum. Kadınlarla ilgili işler yapmayı seviyorum.
Çok başarılı bir oyuncusun. Çok iş ahlakını da çok yakından tanıyorum.
Teşekkür ederim. Uzun zamandır tiyatro yapmıyorum ama.
Ee, <laughs> olacak. E, dilerim tekrar revaçta olacak tiyatronun popülerliği olmaya da başladı diye düşünüyorum. Annelikle aran nasıl? Ben biliyorum ama hani birazcık da sen dillendir istiyorum.
Yani annelik çok güzel bir şey. Ben anne olduktan sonra bambaşka bir Seren oldum.
Hı hı.
Ee, gerçekten bana çok şey kattı Nil. Anne olmak, hayata bakışımı. Mesela ben çok disiplinli, çok katı duruşu, fikirleri olan hayatta öyle bir insandım. Şimdi daha hayatta her şey olabilir diye bakıyorum. Daha esnek bakmaya başladım.
Tadını çıkararak aslında yaşamaya başlıyoruz hayatı.
Evet, daha Evet, yani Nil benim hayatıma çok şey kattı. Daha tatlı bir kadın oldum diye düşünüyorum. <laughs> Annelik çok güzel.
Evet. Evet, mesela ben de kendim için şunu söyleyebilirim. Çok sabırsız bir insandım. Ee, insanlara tahammülüm de çok fazla yoktu. Ama Rüzgar'la birlikte, oğlumla beraber e, daha anlayışlı bir insan olmaya başladım. Bunu kendimde gözlemleyebiliyorum. Ee, bir kadın olarak beni tamamladığını düşünüyorum hatta anneliğin.
Evet. Ya tabii ki her kadının da anne olması gerekmiyor.
Tabii ki gerekmiyor.
Yani bu bir tercih gerçekten, bir seçim. Zaten kadınlar için böyle olmalı. Bu bir tercih, bir seçim olmalı. Yani bizde var ya böyle bir dayatılıyor işte e, ne zaman evleneceksin, sevgilin var mı, ne zaman evleneceksin, evlendin, ne zaman çocuk yapacaksın, çocuğu yaptın, ikinci çocuk ne zaman? Yani bırakın bunları, insanlar ne istiyorlarsa onu yapsınlar. Bir kadın evlenmeden ya da çocuk sahibi olmadan da kadındır, hayatına devam ettirebilir.
Tabii ki. Ya benim mesela kuzenim diyor ki ben böyle bir sorumluluğu almak istemiyorum hayatımda diyor.
Yani
Ve gerçekten de haklı. Ben diyor anne olabilecek kadar sorumluluk alacak bir insan değilim diyor. Kendini tanıyor.
E, belki öyle bir, e, psikolojide çocuk yapsa çocuğa da faydalı olamayacak.
Evet, gerçekten çok büyük sorumluluk çünkü.
Evet, gerçekten çok büyük bir sorumluluk. Hayatının üçte ikisini hatta bloke etmek gibi bir şey.
Yani gözünü açtığın andan itibaren, sabahtan itibaren onu düşünerek yaşıyorsun.
Evet. Ve
Yani rüyanda bile, uykunda bile öyle yani. Ben kaç kere, eee, uykudan uyanıp gidip üstünü örttüğümü, kontrol ettiğimi, nefesine baktığımı falan biliyorum yani.
birazcık da hastalıklı bir duruma dönüşmeye başlıyor bir zaman sonra.
Böyle bir şey yani. Evet. <chuckles>
Ee, bir de şu şeye geçmek istiyorum. Bugünlerde arama motorlarına Seren Fosforoğlu yazdığımızda ilk karşımıza çıkan konu. Ee, Seren Fosforoğlu nasıl zayıfladı?
Ne? Ne? Merak ettim.
Nasıl zayıfladı acaba bu kadar?
O!
<laughs> Yani onu, o süreçten biraz bahsetmek ister misin? Gene, e, bu süreci yaşamak isteyen insanlar olabilir. Zorlu muydu? Nasıldı?
Yani nasıl zayıfladı denince tabii ki ben doğal yollarla zayıflamayı çok denedim. Zayıfladığım oldu, biliyorsun sen beni böyle yani evde, eee, hiçbir zaman atmamışımdır. otuz altı bedenden kırk iki bedene kadar kıyafetlerim hep durur. Çünkü sürekli ben, eee, şey gibi, Sibel Can gibi kilo alıp veren bir kadın oldum hayatım boyunca. Eee, en son, eee, tüp bebek tedavileri sonrası, eee, kilo veremediğimi fark ettim. Ne kadar diyetisyene de gitsem çünkü şeker çıktı bende. O şeker artık iğnelere dönüştü, eee, ve gencim, küçük bir kızım var.
Hı hı.
A sağlığıma kavuşmak istiyorum. Ben artık dedim bu iğnelerle yaşamak istemiyorum. Buna bir çözüm bulmam lazım dedim. Kesin çözüm bulmam lazım dedim. Ve ameliyat oldum ben. Tü-, e, tüp mide ameliyatı oldum.
Hı hı.
Sağlık programı da yaptığım için uzun süredir doktorlarla da bu konuyu çok araştırdım. Ee, çok irdeledim gerçekten, yani böyle hemen karar verdiğim bir şey değildi.
Zor bir şey çünkü hani baktığın zaman zor bir karar daha doğrusu.
Çevremde de karar olarak zor.
Karar olarak.
Sonrası kolay geçti benim için ama karar gerçekten zor.
Hı hı.
Çünkü başlı başına bir ameliyat. Yani birine tavsiye eder misin dersen kimseye tavsiye etmem ama böyle bir şeyi.
Aynen öyle.
Çünkü bu kendi karar vereceği bir şey ancak, e, hayatıyla ilgili. Çünkü ciddi bir ameliyat oluyorsunuz. Organınızın belli bir kısmından vazgeçiyorsunuz. Bende sonucu çok iyi oldu. E, şeker ilaçlarını bıraktım, iğneyi bıraktım.
Evet, ben buradan gayet görebiliyorum. Gayet güzel <laughs> olmuş.
Yani sadece görüntü olarak değil, enerjim yerine geldi.
Evet.
Yani o sinir yapıyordu bende şeker, işte enerjimi alıyordu, uyku halim oluyordu, tiroidim falan, başka hastalıklar başlamaya başladı.
Tetiklemeye başladı.
E, şu, şu anda kendimi çok sağlıklı, iyi hissediyorum. İnşallah böyle gider.
O zaman hazır konu sağlığa gelmişken, e, sigorta nedir, ne içindir şu kısmıma geçmek istiyorum ben. E, bir sağlık sigortan var mı? Onu sormak istiyorum.
Var, var.
E, söyleyebilirsin ismini. Memnun musun? Hani bunlardan bahsedebiliriz.
E, sağlık sigortası benim hayatımda hep oldu.
Hı hı.
Oğlak burcuyum. E, hep böyle hayatta temkinli olan, B planları olan bir kadın olmuşumdur. O yüzden sigortanın önemini hep biliyorum. Sağlık sigortam hep vardı. Daha önce başkasıydı. Yaklaşık bir üç dört senedir de Aksigorta.
Hı hı.
E, Yani çok memnunum.
Peki teminatların hepsini biliyor musun mesela? Yani orada yazan, o poliçede yazan uzun uzun maddelere hakim misin? Bunu merak ediyorum. Yatarak teminat diye bir şey var.
Evet.
Ayakta tedavi diye bir şey var.
Eee, mesela biz, eee, kızımla birlikte doğduğu andan itibaren velisi olarak birlikte sigortalıyız biz.
Hı hı.
Eee, kızımınki, eee, şey, geniş kapsamlı, yatarak da var, ayakta da var.
Hı hı.
Benimki sadece, eee, yatarak mesela. Yani tabii biliyorsunuz buna da ciddi bir bütçe ayırmak gerekiyor.
Aynen öyle.
O yüzden kendimden o konuda bir fedakârlık yaptım. Kızımınki, eee, evet.
Her zamanki <laughs> her zamanki gibi.
<chuckles>
Ee, bir de senin e, sigorta şirketleriyle de bir bağın oluştu. Sigorta şirketiyle diyeyim. Bir projede ortak bir şey yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Ya, çok tesadüf. Bak buraya gelirken, yani senin bu röportajı kabul ettikten sonra buraya gelirken de sana söyledim, sen de bilmiyordun. Eee, H D I sigortayla çalışıyoruz şimdi.
Hı hı.
Eee, bir sosyal sorumluluk projesi, biliyorsun çocuk tiyatrosu yapıyorum.
Evet.
Tu-, Türkiye Futbol Federasyonu'na sekiz yıl önce yaptığımız, doğru taraftar yetiştirmek adına yaptığımız bir işti bu.
Çok da keyifli bir işti.
E, evet, e, H D I Sigorta'da spor kulüplerine sponsor olan bir şirket. E, yeniden nasıl canlandırabiliriz bunu dediğimde çok sıcak baktılar. Çok şeker bir genel müdürü var, entelektüel bir insan, sanata, kültüre önem veren bir insan. E, sosyal sorumluluk projeleri, e, çok önemli şirketler için bence ve sanata, kültüre yapılan yatırım da bizim için tabii çok önemli.
Evet.
Sanatı, kültürü ayakta tutmak.
Topluma bir yatırım aslında.
Tabii ve özellikle çocuğa yapılan yatırımda direkt aileye giriyorsun ve o insanların kalbine giriyorsun.
Kesinlikle.
Çocuğa ulaşmak çok önemli. O zaman hayatın tamamına ulaşmış oluyorsun. Senin markanı unutmuyorlar. Biz bu anlamda birçok markayla şimdiye kadar çalışmıştık. Şimdi de H D I Sigorta'yla böyle bir merhaba diyoruz, yeniden yapıyoruz bu işi. E, dokuz oyun şimdilik anlaşmamız. E, futbol sadece bir oyundur.
Dilerim devamı da gelir. Evet.
Yani bunu unutmayalım. E, futbolun güzelliğini yaşayalım, eğlencesini yaşayalım, sporun.
Bir spor dalı, yani bir spor dalı ve biz de onu hani tutuyor olabiliriz, onun taraftarı olabiliriz ama bu karşı tarafa nefret duymamızı gerektiren bir durum değil.
Evet, birey olduğumuzu unutmamamız lazım.
Evet.
Önce anneyiz, babayız, çocuğuz, öğrenciyiz, e, insanız. Bunları unutmadan taraftarlığı yapmak. Ama şimdi var ya, ben önce Fenerliyim, Beşiktaşlıyım, Galatasaraylıyım falan diye böyle her şeyin, e, önünde tutmaya çalışıyorlar.
Çünkü e, yeni dönemde kendimizi her şeyin önünde tutuyoruz. Yani bencillik artık benci düşünmeye doğru iyice evrilmiş durumda olduğu için bunu bu alanında da görmüş oluyoruz aslında.
Ya sonra bu nefrete dönüşüyor. Güzel olan bir şey, eğlenerek ve beraber dostça yapmamız gereken bir şey taraftarlar arasında kavgaya dönüşüyor ve çocukların gözü önünde yapıyorlar bunu.
Evet.
Biz çocuklara doğru taraftar olmayı anlatıp öğretmek istiyoruz. Bu proje de onun için gerçekleşti.
Şahane. İnşallah devam eder. Yani toplum adına, çocuk adına olan her projenin desteklenmesi gerektiğine inanıyorum ben.
Evet.
Ee, birazcık da başka bir yönünden şimdi sigortalıyı yakalayacağım senin. Ee, senin çok yönlü olduğun için e, her tarafından yakalayabiliyorsun sigortayı. Güçlü bir kadınsın. Ee, bir kadın olarak e, bence hayatın her alanında, hayatındaki insanlara yardımcı olan bir kadınsın.
Teşekkür ederim böyle gördüğün için beni.
Ee, hem öyle görüyorum hem de e, güçlü olmaya çalışan, hayatta bir şeyleri tek başına yapmaya çalışan kadınlara destek olduğunu da biliyorum. En yakın şahitlerinden biriyim bunun. Ee, kadınlar için bir sigorta var, mikro sigorta. Bu da mikro krediden geliyor. Mikro sigorta ve mikro kredi sende neyi çağrıştırıyor, bunu merak ediyorum.
Hmm. Bak, mikro sigortayı hiç duymamıştım şu anda. İtiraf edeyim, ilk defa senden duyuyorum. Mikro kredi dediğin zaman evet, yani girişimci kadınlara kredi, bunları duyuyoruz ama mikro sigorta ne?
Hı hı. E, mikro sigorta e, bir sigorta şirketinin bundan altı yedi yıl önce e, başlattığı bir sigorta. Mikro kredi, evet dediğin gibi girişimci kadınlara sağlanan e, kredi. E, sigortayı biraz daha tabana yaymak için yapılan bir şeydi bu. Hani kadınlara da girişimcilere de destek olmak adına ve bu kadınlara ayda bir T L'ye, yalnızca bir T L'ye sigorta, ferdi e, sigorta hizmeti sunmak.
Hı hı.
Ferdi kaza.
Aa, çok güzel.
Evet, sadece bir T L'ye on bin liraya kadardı sanırım ben bıraktığımda. Şu anda tam rayicini bilmiyorum fiyatının ne olduğunu onun.
Hı hı.
Bir ferdi kaza sigortası sunuyorlar. Bundan çoğu insanın haberi yok maalesef.
Benim de yoktu gerçekten.
Benim de yoktu sigorta şirketine girene kadar.
Yani iş kuruyorsun ve senin işini sigortalıyor.
Ferdi kaza yapıyor tamamıyla. Hani onların da içinde e, böcek ısırmasından tutun da depremine kadar bayağı teminatları var.
Aa,
E, mikro sigorta ve mikro kredi yazarak arama motoruna bununla ilgili bilgi edinebilirsiniz. E, çünkü maalesef değerli e, sigortacılar bu ürünleri çıkartıyorlar ama yaymak için çok fazla bir şey yapmıyorlar.
evet, yani anlatmak lazım aslında, bilinmiyor.
Anlatmak lazım, biraz daha tabana yaymak lazım. Belki bu şekilde birkaç kişiye daha faydamız dokunmuş olur bizim de diyorum.
Güzel.
Geldiğin için sana çok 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 teşekkür ediyorum.
Ay ben teşekkür ederim. Bitti mi, bu kadar mıydı yani?
Bana bu kadar. Biz sonra daha devam ederiz konuşmaya.
Aa, daha, daha çok konuşacak şey var.
<laughs>
Konuşuyoruz.
Biz konuşuyoruz.
Konuşuyoruz.
Ee, sizleri de buraya bekliyoruz efendim. Herkese açık. Herkes burada gelip beraber konuşabilir. Ama ben programı kapatmadan önce dün doğum günündü. Ee, sen zaten hani kutlamanı yaptın ama nacizane biz de Erhan Bey'le ufak bir pasta kesmek istedik.
Evet.
Bugünün içinde belki bir dileğin olur. Bu dileğin kabul olur.
Aa!
<laughs> Dilerim.
Harika.
Doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu, huzurlu senelere.
Teşekkür ederim. Harika bir sürpriz oldu bu bana.
<laughs> Bitmiyor kutlamalar.
<laughs> Süper.
Teşekkürler. İçinden güzel bir dilek alayım.
Ay, ya bir kere çok güzel bir mekandayız. Benim için çok önemli özelliği olan bir mekan burası. Annemle sık sık gelirdik Pierre Loti'ye. Şahane bir manzaram var. Sen varsın, sevgili dostum var. Erhan Bey'le yeni tanıştık. Teşekkür ederim. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. Sigorta hayatta çok önemli. Hayatınızı teminat altına alın mutlaka.
Kendinizi.
Böyle sağlamcı bir <laughs> dilek dileyim ben.
<laughs> Bir Oğlak Burcu olarak. <laughs>
Oğlak Burcu olarak dileğimi diliyorum ve mumumu üflüyorum.
Önce sana, sonra bu imkanı sağlayan Erhan Bey'e, Pierre Loti'ye, herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Biz konusuyoruz.